Hoş geldiniz. Bugün masamızda yatırım kararlarını gerçekten derinden etkileyen bir olgu var, sürü psikolojisi.
Ve sanırım konuyu şekillendiren asıl soru da şu, değil mi? Yani bu sürü psikolojisi dediğimiz şey yatırımcıyı kaçınılmaz olarak finansal kayıplara sürükleyen irrasyonel bir tuzak mı? Yoksa aslında piyasanın anlaşılması, hatta belki de yönetilmesi gereken doğal bir dinamiği mi?
Kesinlikle. Ben bugün sürü psikolojisinin yatırımcıyı rasyonel analizden uzaklaştıran, duygusal kararlara iten ve bilinçli olarak kaçınılması gereken tehlikeli bir eğilim olduğunu savunacağım.
Bense bu olgunun tamamen irrasyonel olmadığını, sorunun kalabalığı takip etmekte değil, bireyin bu hareketi bir strateji olmaksızın, yani körü körüne yapmasında yattığını ileri süreceğim.
Benim pozisyonum aslında oldukça net. Sürü psikolojisi, bireyin kendi analizini, kendi verilerini bir kenara bırakıp sırf sosyal kanıt arayışıyla çoğunluğun peşine takılmasıdır. Bu durum hepimizin bildiği o kaçırma korkusu yani FOMO ve yanılırsam yalnız değilim gibi psikolojik güdülerle besleniyor ve mantığı tamamen devre dışı bırakıyor. Mesela bu durumu hatırlarsın 2021'deki o meme stock çılgınlığında çok net gördük. Temel analizden kopan kalabalık yükselişin son halkasına dahil oldu ve profesyonel yatırımcılar pozisyonlarını boşalttığında büyük kayıplarla baş başa kaldı. Sürü, bir nevi akıllı para için likidite sağlayan bir araç haline gelmişti.
Bu bakış açısını anlıyorum, evet. Ama bence bu biraz tek taraflı bir yaklaşım. Sürü psikolojisini tamamen patolojik bir durum olarak etiketlemek, içindeki bilgi potansiyelini de gözden kaçırmaktır. Bazen kalabalığın hareketi, bireyin tek başına ulaşamayacağı bir bilgi akışını veya piyasa duyarlılığındaki köklü bir değişimi yansıtabilir. Asıl sorun kalabalıkta olmak değil, kalabalığın neden olduğunu bilmemektir. Dolayısıyla o meşhur "herkes yapıyorsa bir bildikleri vardır" düşüncesi körü körüne bir takip emri değil, bir analiz başlangıcı da olabilir. Asıl tehlike sürü değil, yatırımcının kendi giriş çıkış kurallarının, risk sınırının ve yatırım gerekçesinin olmamasıdır. Sürü sadece plansız yatırımcıyı avlar.
Fakat burada yanılma sorumluluğunu paylaşma gibi tehlikeli bir konfor alanı yaratılmıyor mu sence de?
Bu kişisel sorumluluktan açıkça kaçmaktır. Yatırımcı kendi analizine dayanarak bir karar vermediği için zararı da kolayca sahiplenemez. Bu durumda ortalama düşürme gibi yanlış stratejilerle kayıpların daha da büyümesine neden oluyor.
Ben bunu sorumluluktan kaçış olarak değil de belirsizlik karşısında riski yönetmeye yönelik ilkel bir çaba olarak görüyorum. Tabii ki çoğu zaman yanlış işliyor, ona şüphe yok. Ancak rasyonel bir yatırımcı eksik bilgiye sahip olduğunu kabul ettiğinde başkalarının eylemlerini bir veri noktası olarak kullanabilir. Mesele bu veriyi körü körüne kopyalamak değil, kendi stratejisinin filtresinden geçirmektir.
Yani kalabalığın hareketi stratejinin kendisi değil, stratejiyi besleyen girdilerden sadece biri olmalı. Peki, tamam. Bu teoride kulağa hoş geliyor da pratikte ne kadar gerçekçi? "Herkes yapıyor" cümlesi, verilerin defalarca gösterdiği gibi genellikle geç kalınmış bir hareketin en net göstergesidir. Popülerlik riskin azaldığı anlamına gelmez ki, aksine çoğunlukla riskin zirve yaptığı anı işaret eder. O anki coşku ve baskı altında bir yatırımcının rasyonel bir filtreleme yapabileceğine gerçekten inanıyor musun?
Fırsatın tamamen bittiği anlamına gelmek zorunda değil. Disiplinli bir yatırımcı için bu sinyal, neden herkes bunu yapıyor, benim görmediğim temel bir değişiklik mi var sorusunu sormak için bir tetikleyicidir. Belki cevap o varlıktan uzak durmaktır. Ama belki de kalabalığın haklı olduğu yeni bir teknoloji veya pazar dinamiği gibi bir durum vardır. Kalabalığı tamamen yok saymak demek, önemli bir piyasa trendini tamamen gözden kaçırmak olabilir.
Burada bir varsayıma dayandığını düşünüyorum. Sen sürüyle hareket eden yatırımcının bir planı olmadığını söylüyorsun ama sence de sürü psikolojisi tam da bu plansızlığı tetikleyen ana mekanizma değil mi? Yani o duygu yoğunluğu içinde ne zaman girileceği, ne zaman çıkılacağı belirsizleşir. Bu belirsizlik de kararların tamamen duygusal bir zemine kaymasına ve ilk düşüşte panik satışlarına yol açar. Demek istediğim, plansızlık sürü psikolojisinin bir nedeni değil, doğal bir sonucudur bence.
Bu ilginç bir ayrım. Ancak ben tam tersini düşünüyorum. Yatırımcının hazırlıksızlığı sürüye kapılması için gerekli olan ön koşuldur. Şöyle düşünelim, sürüyü bir nehir akıntısına benzetebiliriz. Akıntıya karşı körü körüne yüzmek de, kendini tamamen akıntıya bırakmak da tehlikelidir. Ama kıyıya nereden çıkacağını önceden belirlemiş, akıntının gücünü ve yönünü anlayan akıllı bir yüzücü, bu akıntıyı hedefine daha hızlı ulaşmak için bir araç olarak bile kullanabilir. Yazılı bir nedeni, yani önceden belirlenmiş kuralları olan bir yatırımcı, kalabalığın gürültüsünden etkilenmez. Hatta kalabalığın paniğini bir alım fırsatı olarak görür. Sorun akıntıda değil, yüzücünün plansızlığındadır.
Toparlamak gerekirse, kalabalığın sunduğu o sahte konfor hissi geçicidir, ancak finansal sonuçları kalıcı olabilir. Veriye ve kişisel analize dayanmayan her karar, kaçınılmaz olarak kayıplara zemin hazırlar. Başarılı yatırımcılar kalabalığı izler, evet, piyasa duyarlılığını ölçer ama yönünü asla ona göre belirlemez.
Son tahlilde kalabalığı körü körüne takip etmek elbette tehlikelidir. Buna kimse itiraz etmiyor. Ancak onu bir piyasa verisi olarak okumayı tamamen reddetmek de bence eksik bir yaklaşımdır. Akıllı yatırımcı, sürü psikolojisinin bir piyasa gerçeği olduğunu bilir, nedenlerini anlamaya çalışır ve bu bilgiyi kendi sağlam stratejisi dahilinde bir veri olarak kullanır.